Azir maçını atayım da gör abi sen. Tamam at da. Arkadaşlar editör lazım öyle bir video gelirse.
Hatta editör aranıyor. <laughs>
Editör aranıyor diye bir story atalım hemen.
At da bir gün. <laughs> Editörümüz hastalandı. Yeni editör, aileye editör <laughs> lazım.
Aynen. T R'de en beğendiğim şey ya. Oğuz sana pikliyorum kanka. Azir'in var mı?
Kanka bunda olmayabilir. Bu çarda çok yok.
Baksana be.
Azir yok. Yok.
Bolu ya.
İyi saldı tana, sana. Tana.
Saldı bro. Bro bro bro.
Ee, ustam şifremi bir... Heh.
Darius. Mesela kanka Darius'a karşı benim çok güçlü olmam lazım mantıken.
Darius'a karşı güçlü olman lazım. Ben ne alayım peki? Şöyle bir Rexi'ye çekiyorum ben ya.
Early'de güçlü bir şey al kanka da.
Aynen.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Nidalee. Ha.
Comet mi girsem? Bu adam yenilmez girmiş. Ben Comet mi gir? Yok ya, girmiyorum.
Bence o top lane oynayan çocuk ne giriyorsa ondan gir. Buna Hail Blades giriyorlar herhalde.
Bu diğer tarafa ne giriyor lan o?
İnsafsız avcı mı girelim? Relentless Hunter. Let's go.
Adam rünleri değiştiriyor. Koç beş yüz maç bronzum iyi mi?
Next diyelim.
İyi iyi, bayağı iyi iyi.
Gayet iyi, gayet iyi.
İyi.
Süper hatta.
Nasıl çıkarsın? Oynayarak kardeşim. Welcome to Summoner's Rift.
Hemen geldim. Let's go mate.
Darius Ghost'la bizim üstümüze koşacak.
Ne oluyor lan? Kanka bana yardım etsene ya. Adamlar ping atıyor bana.
Ederiz. Gel.
Yok mu sana üç level gank atmam?
Olabilir. Ya kanka karşı jungle'ı bulsan sanki yeter bana da.
Burada adam. Buldum.
Eğri olmaz mıydı ya? Olurdu olurdu. Yani bilmiyorum işte. Ya matchup'ları yüzde yüz bilsek ona göre şey yapardık da.
Ward mu attı lan buraya?
Evet, burada ward var.
Ben de şuraya atayım şöyle.
Çalıya çek kes kanka.
Hmm. Kanka early'de full vur. Ben sana geleceğim çünkü keselim direkt. Lan hem yardım etmediler hem de first blood verdiler ya. Dangalaklar.
Güzel.
Nasıl gidiyor? Geleyim mi sana? Keser mi?
Şu an bence gel, yani gelebilirsin, bilmiyorum. Red yokken kesemeyiz ama bence.
Sana da zor geliyor. İyi saldım kanka.
Tamam tamam. Senin top bottan başlaman lazımdı yardımsız bile olsa bu arada. Şu an çok kötü oldu benim için.
Keşke söyleseydin onu bana.
Gank yemezsek bayağı okey ya.
Şu an imkansız gank hemen. Şurayı da görüyorum. Aha burada Rengar. Güzel. Gayet iyi. Ya kanka şimdi ben bot lane'i sövmeyeyim mi ya?
Öyle oluyor mu lan?
Ya bir anda dilen, dilen, bir anda dilenmeye geçelim mi <laughs> diyecektim kanka.
Aa, adam öldü. Kanka adam. Adam. Adam öldü kanka.
Alt F dördü koyup dilenmeye geçelim mi diyecektim de kill aldın ya.
Rahat ol kanka, hesaplı oğlum.
Allah'ım ya.
Ghost'u yok adamın kanka, ona göre oyna da.
Tamam şu bota bir kere gideyim sonra full sendeyim.
Bak o işte o wave. O wave'de adam bize şekil yapınca bir gank batlattık mı onu normalde? Easy.
Tamam. Bak topladım şimdi işte biraz.
Tamam, ben dalgayı kontrol ettim tapta. Büyük ihtimal birazdan gank yiyeceğim ben.
Dalga.
Ben birazdan gank yiyip öleceğim kanka.
Rengar şurada şunu kesiyor yüksek ihtimal kanka. Dikkat et.
Tamam işte birazdan gank yiyip öleceğiz kanka. Çok dert değil ya.
Olmaz dur geliyorum ben. Ölmek olmaz. Geliyorum.
Bak bir bota petlemek nelere yol açıyor görüyor musunuz chat? Bir de birebir de bayıldık üstüne.
Çat. Ça. De bakayım bir ça diye.
Ça.
Ça. Temiz. iki ve ikide. Aha. Oğlum sen bizi ezik mi sandın lan? Hop. Neyse ki kanka beni de <laughs> kesiyordu. Flash attım.
Kanka ittirmesen iyi be.
Sağ ol sağ ol. Oğlum nasıl? Gitti bu lane.
T P atıp alacaktım o wave'i.
Yo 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 iyi böyle.
Oyun bitti.
İyi böyle. Adamın T P'si yok kanka.
Oğlum,
Farm kaybedecek.
buna bok kaybedecek. Orada kanon minyon var. Nasıl kaybedecek o?
Bak seyret şimdi.
Ee, seyrediyorum.
Kennen'ı kaçırdı bak Kennen'ı.
X P'sini alacak onun büyük ihtimal. İyi bari.
Oğlum sen bu dalga yönetimini bana bırak.
Bir tek kanonu kaçırdı oğlum adam.
Tamam. Ben onun üstüne iddiaya <laughs> girmiştim zaten.
Kanka buna bir daha gelmen lazım ama onu biliyorsun değil mi?
Olur. İtem alayım öyle geleyim ama. Şu an yoksa kesemeyiz onu.
Bilmiyorum ne yapıyorsan yap da gel yani.
İtem alıp geleceğim. Prowler.
Bir şey yapıp gelmen lazım kanka.
Nerede bot?
Benim bildiğim şey o.
Kanka geliyorum. Birazcık dilenme adamı vurursan. Ölmeden.
Kuzen kulenin altına atarım bunu iki saniye.
Olur. Ama Rengar da burada haberin olsun.
O ne kanka, adam yerinden oynamadı.
Ne oldu? <laughs>
<laughs>
Basmış bu adam. Ne oldu kanka orada?
Rengar'ın ultisi yok.
<laughs> Gromp alalım güzel.
Adam ne kadar...
Gayet iyi.
Ben bir base atayım burada ya. Darius çünkü bir yerde bekliyor.
Süper süper kanka.
Geliyorum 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 geliyorum.
Bana yardım lazım.
Smite'ın var mı?
Aha. Kestin onu. Hadi oğlum. Of süper oldu bu işte. Kaç. Kaç arkana bile bakma.
Yat oğlum aşağı.
Ah o double buff'la oynasaydım biraz güzel olurdu <laughs> kanka ya.
Ne olsun değil mi? üç dört saniye falan senin de.
E Victor'a vursana adama, niye kaçıyorsun, o kadar da değil ya. Yok ebesinin nikahı yani.
Ha oradan da geçir adamı.
Oo E'ye bak.
Evet. <laughs>
Oo iyi, bizden ezikleri de varmış kanka, mutlu oldum şu an. Şu an bir tık mutlu oldum açıkçası.
Böyle bota bir gideyim ben bakayım ne olacak.
Onu bunu bırak da tapa gel kanka sen ya.
Dur dur Nautilus'u kestim yine.
Oğuz. Sen bir tapa gel kanka.
Güzel bir dakika bir saniye şu oyunu bir taşıyalım. Dikkat et Rengar gelebilir sana şu aralar.
Ya böyle oynayacaksak kanka bana söyleseydin baştan ben hazır almazdım ya.
<laughs> Ben ne bileyim oğlum bu kadar. Azir'in hiçbir şey yapmayacağını kanka.
Bak yoldan Q'yla adama da vurma şekli.
Oo, ölün iki v bir. Cana bak Tristan'ın.
Bak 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 bak. Oğuz Oğuz Oğuz. Oğuz.
Gördüm gördüm gördüm.
Geliyorum kankam.
Ne yapacağım ki? Q'm var.
Bat at at at. Bak gel gel gel.
Atayım ultiyi. Attım.
Güzel.
Baba oynuyor.
Nautilus orada, Nautilus orada. Öldün kanka.
Öldüm.
Olsun kanka, sıkma canını.
Dodge'ladım.
Sakın Darius ölme de. Kanka ne yapıyorsun ya?
Onu önce önce söyleyecektin kanka onu.
Kanka ne yapıyorsun ya? Aha. O da öldü.
Onu önce söyleyecektin.
Tamam sıkıntı yok oğlum. Kanka şu Darius'u bir koridordan çıkartalım da ben bir tahribi patlatayım kuleye bir tane ya. Aldık öyle duruyor kanka ya.
<laughs>
Aldık öyle duruyor.
Tamam ben geliyorum sana o zaman. Yeter artık oğlum şu adamı keselim başına bela alma. Ya benim Rex'e iyiydi. Niye sonradan oynayamamaya başladım ki? Geliyorum kanka.
Ben öldüm kanka ya.
Var mı halay? Halay çek, halay çek.
Yok kanka. Yok oğlum alay. Ignite saldım belki kesersin diye. Ultin de mi yok?
Güzel.
Olsun kanka. Bak mesela şu an videonun sonrasında bunu oynadım ya.
Gayet iyi, gayet iyi.
Şu an mesela insanlar şey düşünüyor.
<laughs>
Ulan demek ki adam bayağı iyi oynuyor. Ben en iyisi videoyu tekrar izleyeyim. Anladın mı? Adam öyle diyor mesela.
Direkt bunu, direkt bunu ilk başta videoya at kanka bir denedim diye.
Aynen.
Sonra o adamınkini hani hype'lı izleyelim anladın mı?
Aynen aynen.
<chuckles> Lan adama bak ya. Hayır bir kere bile görmedin adamı oynarken nasıl oynuyor bilmiyorsun ya. Burada Rengar var. Keşke sadece Rengar olsa.
Kanka bu Darius ne böyle?
Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Double'ı hazırladım.
Ha, sen kimsin lan? Coward.
Tabut'umu.
Kanka ama bak şöyle düşün. O Koreli adam hayatım hani başladığı gün Challenger mıydı?
Değil de.
Değildi. Bu bir serüven sonuçta.
Aynen öyle. Geldim. Halay. Halay at. Halay yap. Çek halayı. Oy.
Kule altına halay hadi.
Ben ölmedim kanka.
Ben de ölmedim.
Harikasın ha, ölmüşüm kanka ben de.
Oğlum ne yapayım? <laughs>
Sen de ölmüşsün kanka. Kanka biz bir F F'leyelim sana zahmet.
Ben dedim seni kurtarırım da. Çabuk çabuk hızlısından. <laughs> iki dakikamız var. Last two min guys.
It's the, just a game yaz kanka, hani adamlar morallerini bozmasın. Oo kanka bizim mid de çok ezikmiş bak.
Yazdım yazdım.
Ben böyle olunca mutlu oluyorum biliyor musun? Şöyle düşün kanka. Mesela bir görev veriyorlar sana. Tek başına yapıyorsun.
Evet.
Sıçtın sıvadın. Hani diyecek bir şey bulamazsın. Ama düşünsene mesela o gün ödev, ödevini çıkartıyor, bir bakıyorsun sınıfın en çalışkan kızı da yapmamış kanka. Nasıl mutlu oluyorsun hatırlıyor musun?
O zaman bir mutluluk kanka. <laughs> Aynen aynen.
Hani çünkü hoca kızmayacak kanka, anladın mı? E şimdi Riot beni banlayamaz bu maçta kanka.
Yani o bile örnek öğrenci bile yapmamış.
Victor nasıl ezildi? Ben diyeceğim ki siz Victor'u görmediniz galiba.
Tabii tabii tabii. <laughs> Ya nasıl öldüm ya?
Koç taşıdığın oyun var mı kar var mı la yazmış.
Nasıl oluyor bu kadar?
Kardeşim sen bizim yayınlara çok gelmiyorsun galiba. Zurna dürümcü açtık LoL'de. Sen diyorsun ki taşıdığım maç var mı?
<laughs>
Şşş, şşş. Bak şimdi kanka nasıl kesiyorum adamı izle.
Ulan iki maçtır kazanıyoruz.
Hop.
Hadi.
Aa! As son askerim kanka ya.
Bak şimdi kanka nasıl kesiyorum adamı izle.
İki maçtır kazanıyoruz.
Askeri çıkartsın.
<laughs> Son asker bedelliydi kanka o. Yoksa keserdin onu.
Benim askerler harbi bedelli kanka ya. Şş, Oğuz.
Aynen öyle.
Benim <laughs> askerler bedelli kanka.
<laughs> Vallahi bedelli askerlik. Oğlum niye almaya çalışıyorsun ki? Ver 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 evet.
Ver ver. Of çok güzel teklifti de takım değerlendirmedi.
Hamdi Bey'i reddettiler ha.
Harbi Hamdi Bey'i reddettiler. Bu ne kanka?
Ya şunu al.
<laughs> Hayatımda ilk defa böyle bir oyuncu görüyorum. Adamın hem manası sıfır hem canı sıfır kanka. Ananı avradını.
Adam aldı da çıktı da. Aa, ulan bait bitch.
Adam beyitlemiş <laughs> kanka ya.
<laughs> Hayır ne güzel oltaya düştün ama.
Ulan.
<laughs> Bir de bana anlatıyor lan bu ne? Adamın can sıfır diyor, kovalıyor. <laughs>
Kanka o zaman sana ben ne yapayım? Bak. Bu maçın bu maçın moralini tek yerine getirecek şey kanka.
Ha.
Yayına bak.
Neymiş o?
Bu kanka. Yedin mi hiç?
Bakıyorum. Göster bakayım. Ay.
Çok fena bir şey kanka.
Ay.
Çok fena bir şey.
Hiç yemedim ondan kanka.
Nasıl?
Vallahi yemedim.
Bu arada pahalı değil oğlum çok. Çünkü içinde çok az var.
Hiç yemedim kanka hayatımda. <laughs>
Ney? Damak mı?
Kanka uzat şöyle bir ekrana doğru. Bakalım neymiş hani görürsek bilelim nasıl bir şey olduğunu.
Bak kanka kocaman şeyden çıkan şeye bak. on tane var içinde.
Ya öyle oğlum gösteriş. O ne lan? Hayır.
Boşlukları çok.
<laughs> Boşluklar var kanka bir sürü. Peynirli poğaça gibi bir şey olmuş o.
Ban yeme dostu yazmış biri. <laughs> Ban yeme dostu. Gel gel kestik bunları kanka. Tristana'ya Tristana.
Al kanka, al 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 kedi.
Tris Tris Tris.
Boş yapma ne trisi ya. Oğlum ben vuruyorum ha.
Haydi kaybol. Haydi kaybol. <laughs> Kestim Trist'i.
Ben vuruyorum ha. Bak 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 bak.
Geliyorum.
Bak bak bak.
Çalış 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 çalış.
Not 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 not.
Tamam çek. Kaç.
Kaç kanka.
Darius gelene kadardı bizim şeklimiz. No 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 <laughs> no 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 diyor.
No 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 no. <laughs>
<laughs>
No no no.
No no. Oğlum bir an önce G T A'ya geçelim diye yapıyorum bunu.
Aa! Rengar'a bak, terbiyesiz ya.
Kanka Nautilus oynuyor ama yapacak bir şey yok ya.
Ulan karşımıza da yüz milyon Darius geldi kanka. Adam tecrübeli Darius.
Baksana oğlum adam base'de kesiyor. Aman.
Defeat kanka, defeat kanka.
Bu sayılıyor mu şimdi?
Ney?
Bu oyundan sayılıyor mu yoksa geçiyor muyuz G T A'ya?
Geçelim geçelim ya.
Bandosu. Bandosu o zaman çıksın oyundan.
Ban yemeden kanka.
<laughs> Ben yemeden direkt çıkalım hemen çarı yapayım şöyle.
İyi demiş olmuşuz.